Basma sulara, bot giy dedim ben sana. Sen kendin giydin. Hadi. Bir bakalım. Ada, Bulut aşı olacak diye üzülüyor musun?
Evet.
Efendim?
Evet.
Sana da yaptıralım bir tane.
Anne.
<laughs> Şaka yaparım şaka.
Bir daha mı çekiyorsun?
Yok, hayır hayır. Biz en son işitme testine götürdük. Onda sorun çıkmadı. Ondan sonra bir daha götürmedik. Efendim? Onu da götürdük. Onda da sorun çıkmadı. Ada. <laughs>
Bir daha mı çekiyorsun? Anne bir daha mı çekiyorsun? Bir daha mı çekiyorsun anne?
Evet. Tamam, açma Ada. Pazara geldik şimdi. Yeşillik falan alacağız. Bulut'un aşısını yaptırdık. O burada uyuyor.
Uyuyor.
Annem de tatlı yapacak. Kabak alıyor şimdi. Ne kadar? Alalım. Tamam. <laughs>
Karabiber, nane, hindi, kimyon, tarçını, tırçını, buyurun.
Ha.
Oğlum bunu sen yaptın mı kendi başına? Bunu millet adı çöpe mi etti?
Ne istiyorsun?
Ne çekti? Simit nerede var ya? Tamam, görürsek satan bir alırız. Olur mu? Ha?
Tamam.
Tamam. Ne oldu?
Anne. Koydum.
Ne?
Hayır, almadım.
Bilmiyorum ki.
Kendim elime koydum.
Ne? Pazarda öyle değildir demiştin anne. <laughs> Yok doğrudur amca, vallahi öyle. Haklısınız valla size. Ya 25 lira. Patlıcanın yüzüne bakmıyor kimse. <laughs> Efendim.
Canım mevzu da istiyorum. Neden almadın?
Ne? Ne istedi canım?
Mevzu da istiyorum.
Ya onu şimdi taşıyamam. Sen de onu elinde meyve suyu, simit yer içerken elimi bırakırsın diye almadım. Anladın mı Doş?
Anladın mı? Size
Ay ana, şu dışarı çıktığında böyle hemen isteklerini sıralamana sinir oluyorum. Tamam, alırız su.
Bak burada market var.
Evet, şimdi sağlık ocağından geldik. Pazardan aldıklarımızı göstereyim. Sağlık ocağının çıkışında pazar vardı. Pazara uğradık birlikte. Şöyle yarım bir tane bal kabağı aldık. Annem buna tatlı yapacak. Ben çok severim. Hem de çok da süt yapıyor bu arada bal kabağı. Onun dışında şöyle 1 kilo ayva aldık. Daha sonra böyle 2 kilo kadar köy elması aldık. Yeşil, sarı ve kırmızı elma. Sonra böyle taze soğan aldık. Limon aldık. Bir de Bulut'a aşı yaptırdık malum. İki tane bacağına, bir tane de omzundan. Onun için de karpol aldım. İnşallah ateş çıkmaz ama ateş çıkarsa diye böyle günde 3 kere bir çay kaşığı verirsiniz dedi doktor. Bu arada kabak 18 liraydı. 15 liradan verdi adam. Ondan sonra ayva 5 liraydı. Elma da 5 liraydı. Limonun 2 tanesi 3 liraydı. Şu kadarcık soğan da 5 liraydı. Böyle ben şimdi bunları yerleştireyim. Üzerimi hemen değiştireceğim. Annem Bulut'u uyutuyor. Ben de evi toplayacağım. Daha hiçbir yeri toplamadan çıktık daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Görüşürüz ondan sonra. Günaydın. Yeni bir günden herkese merhaba. Öncelikle herkese hayırlı cumalar. Dünkü videomu maalesef devamını getiremedim. Malum aşı yaptırdık Bulut'a. Çok fazla huysuzlandı. Sabah kadar uyumadı.
O yüzden bugün dedim devamını getireyim videomun. Kahvaltımızı yaptık. Hatta öğle vakti oldu. Adayı okula götürdüm geldim. Şimdi banyoyu temizleyeceğim. Dedim videomu başlatayım. Banyoyu temizleyeyim. Gün devamını bir şekilde getiririz artık. Ve videoyu akşama yetiştireceğim size. Bu arada şurama bulut bir çizdi tırnağıyla, o kadar yanıyor ki. Tırnaklarını kesmedik hala. Vallahi en yakın zamanda kesmem lazım herhalde. Neyse ben hemen tripodumu alayım. Banyoya götüreyim, takayım. Banyo temizlemeye başlayalım. Şimdi bu dolabın içerisine şöyle düzenledim. Havlularımı buraya koydum. Burada işte düzleştirici, sabun, parfüm gibi şeyler var. Burada da Hüseyin'in saç spreyleri, deodorantları falan var. Bu arada biz şu dolabı A101'den almıştık geçen sene. Ama malı o kadar kötüymüş ki, kalitesizmiş yani. Bakın bunu ben öncesinde bakliyatlarımı koyuyordum balkonda. Bakliyatlarım şeyde olduğu halde, plastik kapların içerisinde olduğu halde bakın böyle hep izler oldu. Sanki buralar böyle kirliymiş, silmemişiz gibi. Hiç kullanışlı değil yani. Yani kullanışlı bir dolap ama hiç kaliteli değilmiş daha doğrusu. Neyse havluları falan bu şekilde düzenledim. Dışında sildim zaten. Şimdi lavabolara geçeceğim.
Efendim? Ha ha.
İşlerimi sonunda bitirdim. Şimdi hemen üzerimi değiştireceğim. Adayı almaya gideceğim. Annem de Bulut'u içeride uyutuyor. Videomu da sonlandırıyorum artık. Daha çekebileceğim bir şey kalmadı. Zaten saat 5'e de geldi. Hatta 5'i geçiyor. Hemen koştur koştur adayı almam gerekiyor. Umarım seversiniz, beğenirsiniz videomu. Benden bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.